Evet arkadaşlar, bugün 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bu arada bu yazılıyı değerli öğretmen arkadaşım Zeki Doğan hazırladı. Web sitesi olan sosyalciniz.net adresinden bu yazılı ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. O halde gelin birinci soruyla başlayalım. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölge neresidir diyor ve nedenlerini açıklayınız diyor. Şimdi arkadaşlar en yoğun olan bölgenin Marmara bölgesi olduğunu biliyoruz. Hocam neden yoğun? Çünkü burada iş imkanları çok fazla, sanayi gelişmiş, iklime baktığınız zaman son derece elverişli yaşama, yüzey şekilleri daha sade, daha alçak bir bölge. Tüm bu sebepler bir araya geldiğinde tabii ki de Marmara bölgesi nüfusun en yoğun olduğu yer oluyor. Şimdi devam edelim. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun en az olduğu bölgeyi soruyor. En az olduğu bölgede Doğu Anadolu bölgesidir. Hocam nüfus yoğunluğu neden az? Çünkü burası dağlık engebelik bir bölgedir. Ortalama yükseltisi fazladır. Baktığınız zaman iş imkanları az, sanayisi gelişmemiş ve baktığınız zaman tüm bu sebepler bir araya geldiğinde tabii ki de Doğu Anadolu bölgesi nüfus yoğunluğu daha az oluyor. Hadi gelin yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Gelelim ikinci sorumuza. Ülke sınırları içerisinde gerçekleşen göçlere iç göçler denir. İç göçlerin nedenleri nelerdir? 3 tanesini yazın. Yani arkadaşlar aynı ülke sınırları içerisinde insanlar neden yer değiştirir? Bunun sebeplerini soruyor. Şimdi ülkemiz için düşündüğümüzde göçler daha çok kırdan, yani köyden nereye? Şehirlere, kentlere doğru göçler yaşanıyor. Demek ki köylerin bazı eksik yanları, şehirlerinde bazı artı yönleri var ki insanlar oralara göç ediyor. Mesela köylerde eğitim ve sağlık imkanlarının yetersiz olması, şehirlerde ise aksine eğitim ve sağlık olanaklarının daha gelişmiş olması insanların o bölgelere göç etmesinde rol oynuyor mu? Evet. Aynı zamanda tarımda makineleşme de göç etmeyi arttırmıştır. Eskiden hani bir ailenin bir sürü çocuğu oluyordu ve bu çocuklar tarlalarda çalışıp ancak işleri tamamlayabiliyorlardı. Ancak makinelerin kullanılmaya başlanmasıyla birlikte artık makinelere olan ihtiyaç azaldı. Artık bir tane traktörle bütün tarlayı yapabildiği için orada insana ihtiyaç azaldı. Haliyle kalan insanlar ne yaptılar? Göç etmeye başladılar. Ayrıca köyde bulunan kan davası, töre gibi adetlerin var olması burada yaşayan insanların başka bölgelere göç etmesinde de rol oynamıştır arkadaşlar. Bu sebepleri artırabiliriz. Bizden 3 tane istediği için gelin 3 tanesini beraber yazalım.
Böylece ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. İnsanların istediği yerde ikamet etme özgürlüğüne yerleşme hürriyeti, yani yerleşme özgürlüğü denir. Yerleşme hürriyeti hangi durumlarda kısıtlanabilir yazınız diyor. Şimdi evet, böyle bir hürriyetimiz var ama sınırsız değil, bazı durumlarda kısıtlanabiliyor. Mesela suç işlenmesini önlemek için kısıtlanabilir. Ya da kentleşmeyi daha düzenli hale getirebilmek amacıyla böyle bir kısıtlama yapılabilir. Ya da kamu mallarını korumak amacıyla da böyle bir kısıtlamaya gidilebilir. O halde hadi gelin yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle 3. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 4. sorumuza. Aşağıda verilen uygarlıklar yazı yazmak için hangi araçları kullanmışlardır yazınız diyor. Şimdi Sümerlere baktığımızda Sümerler neyi kullanmıştı? Tabii ki de kil tabletleri kullanmışlardı. Çivi yazısını yazmışlardı. Böyle sert cisimlerle kazıyarak yapmışlardı. Mısır'a baktığımızda ise Mısır'da papirüs bitkisini kullanmıştı. Bergama Krallığı'na baktığımızda onlar da parşömen kullanmışlardı. Böylece dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Gelelim 5. soruya. Diyor ki matematik alanında yaptığı çalışmalarla cebir bilimini geliştirip sistemleştirmiş, matematiğin ayrı bir bilim dalı olarak var olmasını sağlamış, Hint sayı sistemlerinden faydalanarak ilk kez sıfır rakamından bahsetmiş, iki bilinmeyenli denklemlere çözüm yolu bulmuş ve bilinmeyen işareti X simgesini matematik bilimine kazandırmıştır diyor. Hakkında açıklama verilen bilgi insanı kimdir diyor. Bakın sıfırı bulmuş, matematikte ün salmışsa bu Harezmi'dir arkadaşlar. Hemen yazalım. Demek ki 5. sorumuzun cevabı da Harezmi'ymiş arkadaşlar. Şimdi geçelim 6. sorumuza. 6. soruya baktığımızda ise diyor ki skolastik düşüncenin bilimsel gelişmeleri engellediğine örnek veriniz. Skolastik düşünce Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin böyle baskıcı ve otoriter tutumuydu arkadaşlar. Ben ne dersem o diyordu. İnsanlara böyle araştırması, sorgulamasını falan yasaklamıştı. Bu tutuma skolastik düşünce diyoruz. Şimdi gelin bir tane örnek verelim. O dönemde yaşayan insanlardan biri Galileo mesela. Dünyanın yuvarlak olduğunu, güneş etrafında döndüğünü söylediği için sadece bu araştırmalarından ve bu düşüncesinden ötürü ev hapsine cezasına çarptırılmıştı ve baskıya maruz kalmıştı. O halde gelin cevabımızı yazalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle 6. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim günün son sorusu olan 7. sorumuza. Osmanlı Devleti toprak yönetiminde Selçuklulardaki ikta sistemine benzer bir uygulamaya gitmiştir. Bu uygulamaya tımar sistemi adı verilmiştir. Bu yönetim sisteminde toprak sahibi devlettir. Fethedilen bölgelerdeki topraklar devlete yararlılık gösteren askerlere ve memurlara hizmetleri karşılığında verilmiştir. Bu kişiler toprağı işleme ve vergi toplama haklarına sahip olmuştur. Tımar sistemin yararlarından 3 tanesini yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar tımar sistemi önemli insanlara işte böyle yaptıkları işlerden ötürü, devlete katkılarından ötürü verilen topraklarmış. Ama öylesine verilmiyor. Bazı istekler var. Bu topraklarda sürekli ekip biçeceksin. O halde üretim sürekliliği sağlanmış olur. Buradaki vergileri topluyorsun. O zaman vergileri de toplamış oldu. Ve burada yaşadığın topraklarda savaşa her daim hazır asker bulunduracaksın diyor. Ve devletin kasasından bir kuruş çıkmadan tüm bunları yaptığın için devlet hazinesine yük olmadan asker de yetiştirmiş oluyorsun. Bölgede askerin de olduğuna göre o bölgenin güvenliğini de sağlamış oluyorsun. O halde merkezi otorite de güçlenmiş olacak arkadaşlar. Hadi gelin 3 tanesini yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videonun son kısmında bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bu yazılı kağıdını indirdiğim sosyalciniz.net adresine Zeki Doğan hocama teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.